Bakayım.
Şey
Dur bekle.
sahile oturduk.
Anneannesi bak kedime.
Bir de şey açtık. Kedi mi oldun sen?
Teşekkür ettin mi abiye? Teşekkür et. Beğendin mi?
Evet.
Çok güzel olmuş. Teşekkür et abi hadi. Koş. Musun demiyor musun?
Günaydın.
Günaydın herkese. Yeni bir videodan selamlar. Merhabalar. Şu an kaldırım kenarında oturuyoruz. Çünkü pikniğe gideceğiz. Teyzemleri bekliyoruz. Onlar gelmek üzereler.
Anne bir şey soracaktım.
Bizim... Hı. Söyle.
Paramım var şu anda. Ama altı, altı para. Yok, on beş paramış, unuttum.
Mustafa ile annemlerdeki kumbaraları patlattı. Bizimki yetmedi herhalde. Ee, Mete ile annemin kumbarası vardı. Onları patlattı. Bir sürü de bozukluk çıktı içinden. Onları bakkala vermiştik saysın diye. Biz saymıştık da sonra tabii Mustafa ile onları karıştırdı. Onları bakkala vermiştik saysın diye saymış. Şimdi gittiler parayı aldılar. Bugün bizim klasik aile pikniğimize gidiyoruz. <laughs> Yani dayımlar, teyzemler. Ben buraya her geldiğimde beni pikniğe götürüyorlar. Bugün nereye gidiyoruz pikniğe?
Ormana.
Ne yaylası?
İnönü Yaylası mı dedi, bir şey dedi.
Bilmiyorum.
Mete dayı nerede?
Geçen geldiğimde çene suyuna mı gitmiştik? Güzeldi. Belki hatırlarsınız. Bayağı oldu tabii. Seninle hiç sohbet edemedik.
Evet, edemedik.
Hiç çekemedim seni yani. <laughs> Sohbet edemedik derken.
Çünkü Kurban Bayramı'ydı.
Elmasçımın doğum günüydü dün.
Evet.
<laughs> İyi ki doğdun Elmasçım.
Hayırlı cumalar, iyi bayramlar, iyi ki doğdum. Hepsi bir arada.
Evet, dün doğum günüydü. Bayram, bayramın birinci günüydü. Ve cumaydı.
Çok önemli bir gün.
İyi ki doğdun anne.
Anne değil, anneanne.
Ha.
Anneanne diyeceksin.
İyi ki doğdun anne.
Teşekkürler.
Telefon çekmiyor. Aşağı mı gitti telefon çeksin diye?
Ha baktım çeken yer var mı diye de yok.
Yok mu?
Sen telefon çekiyor musun?
Yok. Zorlu koşullar. Mahsur kaldık. AFAD ekipleri.
Bir noktada böyle. Kökün üzerinden çekiyor ama demem bir yerde.
Kökün üzeri ise zor şey olamaz. Burada bir yerde olamaz.
Burada.
Burada mı? Kök A.
Telefondan uzak duruyorsunuz. Teknolojiden uzak duruyorsunuz.
Ee, sayın yetkililer, Cumhurbaşkanım. <laughs> Buradan CİMER'e seslenmek istiyorum.
Evet.
Anne buraya koyalım.
Sen başka içmiyorsun diye. Efendim mi? Evet.
Bir şey diyeceğim bak şimdi. Bak. Bir şey diyeceğim.
Neyse. Çok çabaladım.
Çabaladın ama olmadı.
Şu hadi yine. Aa, bu niye burada boş duruyor ya?
Ben oturacağım. Benim sandalyem.
<laughs> Kapattım da kimse oturmasın diye.
O rezerve canım.
Yiğit ne yapıyorsun lan? Ne keyif böyle?
Tamam herhalde. Şey bardaklarımız.
Oturacağım mı?
Yok yok biraz sonra otur. Hanife. Şunu al üşürsen giyersin.
Mustafa Ali.
İnönü Yaylası'na geldik. Çok uzak bir yayla. Ay yavaş yavaş çok kaldırma. Kafana gelmesin.
O ne?
Yolumuz git git bitmedi.
Anne başta nerede ısırdan var onları peçeceğim.
Peşeceksin mi onları?
Kaçacağım mı onları?
Ya ya elindekiyle koşma, çok tehlikeli.
Hatırlıyor musun? Küçükçekmece'de oturuyorduk. O zaman voleybol sahası vardı. Böyle taştan merdivenleri vardı. Ben oradan korsancılık oynuyordum sopayla.
Yavaş.
Atlamıştım, sopa şurama girmişti. Ya şuramda ya şuram. İzi hangi tarafta?
Hayır, okulda koşarken oldu bir kere o.
Hayır, ben o hatırlıyorum. Benden neyi bahsedeceğim?
Hayır, okulda koşarken oldu.
Hayır, korsancılık oynuyorduk sopayla. Sen yanlış biliyorsun o zaman.
Beni dersten çağırdılar.
Tamam işte bilgisayar dersinde olduğun için bana sinirlenmiştin hatta sen.
Evet.
<laughs> O nasıl oldu biliyor musun?
Bilgisayar oynuyordum ne güzel.
Bu voleybol sahası vardı ya, taşlardan merdivenler vardı hani oturmalık.
Hı.
Onlardan atlıyorduk biz. Sopayla, elimde de çubuk vardı. Atlamıştım böyle, düştüm tak diye ya buraya ya buraya girdi işte.
Ay.
İyi gözüme gelmedi.
Gözün çıkacakmış az daha.
Sen de, sen de bilgisayar dersine etti gözü
Evet. İlkokuldaydık.
Olsun.
Anne baş ısırdan varsa onları
Hı. Ay ay anneciğim yüzüne gelecek, sallayıp durma, şunu verir misin artık bana? Dayım doğal ortamına kavuştu.
Doğal ortamına kavuşan dayı.
Dayım da ay gibi bahsetmezsek.
He, he garabı gibi.
Sevinirim.
Doğal ortamına kavuşan dayı.
Ne kadar
Bence buraya böyle de olur.
Bir kolay gelsin.
Oo öyle değil. Ortalığı boşluk vereceğim.
Bizi de, bizi de taşır mı dayı?
Tabii. Bununla araba çekiyoruz, kütük çekiyoruz. Muhtemelen taşır herhalde.
Vallahi. <laughs>
Gördün mü?
Yok.
Göremedim. Bak şu ortayı alacaksın.
Dayım hamak yapıyor.
Hı.
Çok sana.
Şöyle. Öbür tarafı bir baştan çevir onu.
Bak şöyle yapıyorum.
Ne oldu?
Geç karşıya.
<laughs>
Tut. Çek, gerdir onu. Gerdir. Gerdirdin mi?
Evet.
Tamam.
Araya böyle sereceksin mi?
Ne yapıyoruz? Sana hamak yapıyoruz.
Ne yapıyorlar acaba? Eğleniyorlar.
Erikliler.
Neyliler?
Erikmek.
<laughs> Erikiyle.
Yani <laughs> kudurdular anlamında.
He, <laughs> benim, benim anladım.
Sen nasıl eynesilciyi bilmezsin?
Evet. Eğlesilce.
Eynesilci. Peki asıl bakayım orada. Çek. Çek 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 çek.
Çek Mustafa hadi. Çek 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 çek
Mustafa çık oradan sen.
Çek.
çek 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 çek.
Asıl. Asıl. Asıl.
Gel kenara gel.
Bak bak bak. Gökhan asılsana şuna bak. Kuş gibi uşağı verdin oraya. <laughs> Asıl. He?
Asıl az daha.
Tamam bırak şimdi.
Ha.
Sen onu öyle sıkacaksın, ben buraya atıyorum böyle. Uçaktaki de bundan değil mi?
O kadar büyük değil. <laughs> Abart.
Ha? Büyük var zannettim bir tane daha da.
Ben büyük adam olduğum için.
Yetmiyor mu? Allah Allah. Bırak. O, olan oraya satacağım.
Yer değiştirek.
Bırak.
Bizim hesapsızlık.
Bak.
Ne yaptınız?
Bir şey yapmaya çalışıyoruz.
Şey buradan sonra
Bunun başına şey koyar mısın?
Gökhan'la bir test edeceğiz.
Nasıl hamak yapılmaz?
buradan sonrasını çekme çekme.
Hani böyle yapmayın diye biz yapıyoruz.
Dayı çok artistliklerle başladın ama bakalım ne olacak.
Hasırımız yokmuş, evde unutmuşuz. Normalde bunun üstüne hasır serince oluyor.
Örtü de dolayabilirdik.
Fazla battaniyesi olan var mı acaba?
Normalde hasır koyuyoruz buna da bu ipe bağlamıyoruz bunu iple ama hasırı unutmuşuz.
Eldeki malzemelerle artık olduğu
Neyse
Şimdi birazdan ben...
kadar.
biz bunu yapabildik.
Eldeki malzemeyle aynen.
Evet.
Siz nasıl
Or ormana gelince ben. <laughs>
Baksana. Beni geçmişim benim göbeğim. Yap şimdi.
Evet.
Bitti mi? Hadi bakalım.
Gökhan abi yesin de.
Dayı.
Ha? Ne?
Ay düşeceğim şimdi.
Düşme mi? Düşer mi bu?
Düşer mi canım?
Dur.
Ay ay. <laughs> Bir de kendine sallanmalık ağaç koymuş yanına.
Sallasanız oğlum. <laughs>
Padişahım çok yaşa.
Lan yavaş oğlum.
Paşa oldu bir anda.
Tamam.
Al.
Kovir misin abi?
Taktiği gördünüz. Evde hasır unutsak bile.
Kafanı öbür tarafa koyacaksın ama bence.
E, ya işte artık bu ayarlamış.
Nereye koyarsan koy. <laughs>
Gökhan gel bakayım buraya.
Gökhan bir bir.
Şimdi bak bu.
Oğlum yavaş bin.
Şimdi bak bunu şimdi bu testi yaptık. Şimdi sağlamlık testini yapacağız. Gel.
Başka markaların hamakları.
Bizim hamamız.
Dur bir dakika. Hazırlayayım kendimi de geçeyim.
Arkada ağaç var Gökhan, dikkat et.
Bismillah.
Aman tanrım.
Ay gidiyor.
Güzel.
Başarılı.
Nasıl?
Güzel, rahat.
Herhalde rahat oğlum.
Şimdi şöyle yat bakalım bir.
Dur bir dakika, sallamayın dedim.
Ay sallamayın.
Tamam durdurduk.
Allah.
Oh.
Sallayayım azıcık.
Kebap ha. Sen de gel.
Otur otur sen otur.
Oturayım mı?
Otur otur.
Otur otur bir şey olmaz.
Şu ayağını aç, buraya oturacağım.
Hayır hayır ya, yazık.
Otur otur hiçbir şey olmaz otur sen. Ha?
Abi çok çok sıkı durdun.
Otur. Çektim mi?
Çekti.
Vallahi taşıyor.
Bu hamak hiçbir yerde yok.
Bak. Elim yere değmiyor.
Biraz da ağaç gelecek gibi kanka.
Helal olsun dayı. Yalnız ağaç devrilirse.
Doğa bunu kaldırmadı.
Hayır, bizi baba kaldırıyor da. Ağaç. Ben gideyim.
Güzel yanını çekti dayı gel.
Tamam hadi deneyin.
Ağaç çapraz büyüyecek şimdi kanka, böyle gidecek.
Tamam deneyin hadi dur.
Bayram sonrası pikniği.
Ağaca vuracağım şu an.
Kavurma.
Körü. Midem düzeldi mi? Kamera, kameraya salla.
Yanlış yeri çekiyorsun. Bizi çek. Kralı çek. Kraliçeyi çek.
Dayı ne kadar iyi çıkıyor ha.
Kaç megapiksel?
Ha. dört K dayı. Yukarı. Ha, on numara olmuş şu an. Tam tamam çek.
Yukarı yap biraz.
Yukarı yap biraz.
Kameraya el sallayayım.
Ha.
Ya baba kafana bakacaksın.
Tut orada kalsın. Tut kalsın orada.
Baba baba sen.
Koy buraya.
Baba.
Koy oraya.
Dayım golf oynuyor. <laughs> Doğal golf.
Şimdi çekil oradan bakayım.
Aşkım biz İzmirliyiz.
Şimdi buradan izle.
Aha tuttu.
Hadi hadi geç. Atıyorum havadan. Ha hazırlan.
Buraya gelmez daha baba. Aa, gitmedi.
Ver bir daha. Olmaz bir daha.
Gitmedi. Gitmedi.
Çık.
Mustafa kenara gel.
Tersine mi sen solak mısın?
Fark etmez. <laughs> Bakacağız şimdi.
Hem sola hem sola.
Oğlum iş.
Ben de bilmiyorum.
İnşallah buraya gelmez. <laughs> Tam top geldiği zaman vur. Vur. Çözeceğiz. Dur şöyle geçeyim. Bekle ha. <laughs> Vur. Oho bak böyle.
Lan benden de ya. Belki beyzbolcu olacaktım ha. Amerika'da doğmadım diye yaptım lan.
Erkekler neden az yaşar?
Giresun'un olsaydım olmaz.
Hadi.
Lan vallahi ben tam beyzbolcu olacak adammışım ha.
Bu arada harbiden güzel attı.
Gel bakayım bir de.
Bunlar hep Giresun'da olduğum için oluyor. New Jersey'de de olsaydım belki beyzbolcu olurdum. Hadi bakalım belamızı bulmaca. Sayı. <laughs> Koş bir anda şey yapıyor ya, sopaya atıp koşuyor ya.
Buna özel bu.
Heh, teşekkür ederiz.
İsterseniz bunu da alabilirsiniz elinize.
Çilek tarlasına geldik. Gel bakalım Mustafa Ali, güzel olmuşlarını topla.
Oradan çıkmıyordu.
Ay ne kadar güzel görünüyor.
Bak şunlara bak.
Mustafa Ali.
Mustafa Ali gel.
Gel şu büyüklerini al.
Gel şunu alalım.
Al.
Al şunu bak bunu.
Hadi oğlum.
Hop. Evet. Çek. Heh, bir de şunu al. Bak bu, bu da güzel bak. Şunu da al. Şunu da al. Ha, biraz olmamışım sen. Neyse kopar bir şey olmaz.
İyice bak, güzel olmuşlarını topla.
Mustafa Ali bak Mustafa Ali. Bak şuraya.
Ver baba çileği buldu.
Heh. Tamam.
Aa, bebiş. Bebişten de.
Tamam, hayır büyük ol olsun, tatlı olmaz.
Anne bir tane de bebişten alayım mı?
Tamam bir tane al hadi.
Ya da alayım istersen.
Yürü. Hadi yürü al al. To kopardın artık, hadi yürü.
Bulamadım. Allah. Kendi başıma toplayacağım. Ama kendi başıma.
Görüşürüz nedir?
Çok güzel tek ya, hava sıcak biraz.
Oğlum ne çıkıyor ya? Bak tut bak gel bir.
Yine.
Bak gel. Dur. Bak şimdi gel sen bir tut. Nasıl tutuyor?
Ne oldu?
Bak bunları böyle çek. Kolay çıkıyor. Bak kızlar
Göster. Göster. Bakayım dur. Çok iyi.
Anne ben üçüncü tarafına çıkıyorum.
Hamza'yı salla. Bakayım kovana Mustafa ile. Getir. Göster içine. Of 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 çileklerin güzelliğine bak. Oğlumun güzelliğine bak.
Saklan, saklan. Bak bak saklan. Saklan saklan saklan.
Ama neden ben?
Gel gel gel. Aha, bak bak bak.
Evet.
Ulan ne biçim saldırdı. Saklan saklan saklan.
Bu ben dedim.
Sarı saklan. Saklan sarı. Kız saklan. Tamam gel. Vurmak yok. Vurunca gidiyor. Gel. Sen eşek. Sen bana vurdun mu? Sen bana vurdun mu? Sen bana vurdun mu? Sen bana vurdun mu? Öyle böyle. Sen, sen bana vurdun. Gel buraya. Gel. Gel gel bu tarafa gel. Saklan. Sarı saklansana. Sen dedi saklan diye.
Saklansana sana.
Senin saçını görüyor hayvan, saklanamıyor.
Anne, anne burada.
Ya.
Burada.
Bak bak oradan bakacak şimdi. Nasıl bakıyordu gördün mü? Sarı yapsana. Kapan şuraya vurur. Dikkat et. Bak nasıl. Allah! Aldım aldım. Anam bu da yeşil de şey olmuş. Anam. Sen de bakıyorsun. Çok mu komikti? Bakayım. Gir içeri.
Ne oldu? Nefesim kesildi Mustafa.
Bayıldım mı? O da bakıyor, merak etti. Gel sen. Sen buraya gel. Al çubuğunu. Bak bak bak.
Bana ne bakıyorsun? Şşt, sarı.
Anneanne bana bir tane. Şimdi otobüsteyiz ya. Önce bir dışarı gösterelim isterseniz.
Günaydın herkese. Dün en son sizi yaylaya çıktığımızda bırakmıştık. İnince yayla bizi yormuş. Açık hava ve yol. Evde işte geldik, valizleri falan toparladım.
Evet ve otobüse bindik.
Valizleri toparladım. Mustafa Ali'yi yıkadım, yatırdım vesaire derken çok geç oldu. Ben de uyumuşum. Sabah saat dört beş gibi kalktık. Şu anda havaalanına servisine bindik. Artık evimize gideceğiz. Saatlerimiz şu anda tam altı. Uçağımız var saat dokuzda.
Şimdi ve benim çok oyuncağım oldu. Evde biraz daha var. Ve anneme veriyorum telefonu.
Artık evimize dönüyoruz. Gidip babaannemize, dedemize bayramlaşacağız, değil mi? Babamıza bayramlaşacağız.
Dur.
Bir an önce kendimizi eve atmak istiyorum. Temmuz'un başında bir tatile gideceğiz. Artık Temmuz'a kadar evimden çıkmak istemiyorum <laughs> mümkünse. Çok yorulduk. Değil mi annem?
Evet. Ama biraz durmuştuk.
Babamızın yanında görüşürüz.
Evet. Dile dile.
Evet arkadaşlar. <laughs> Adana'dayız. Şükürler olsun ki. Bir an yol hiç bitmeyecek zannettim. Mustafa Ali biraz uçakta uyudu ama ben hiç uyuyamadım ve e, inmeye yakın artık böyle inanılmaz bir uykum gelmişti. Oğuz Bey'e kavuştuk. Mustafa Ali'ciğim babasına kavuştu. Geliyor. Ağzını göstersene be Mustafa Ali oraya. Kameraya kameraya. <laughs> Ne yedin?
Turvasa.
Ağzını değdirme. Hayır, değdirmeden. Adana'da yeşil fırın var. Bu tarafta olanlar mutlaka bilir. Güzel. Orada kahvaltı yapmayı çok seviyoruz ama tabii ki öğlene geldiği için saat, yani çok geç bir saate kaldığımız için orada çok zor yer bulunuyor. Zor sıra geliyor. Bekleyenler vardı. Biz de bir şeyler aldık. Dedik bir parkta bir yerde oturup yiyelim. Hava güzel. Mustafa'cığım da oradan çikolatalı kruvasan aldı. Tabii ki. Temizleyemedin. Oğuz Bey'in nasıl geçti tatiliniz?
Vallahi ben iyiydim ya.
Mikrofonu konuş.
Rahattım yani. Kafamı dinledim bol bol.
Ama ama Mustafa Ali'yi çok özledim.
O Oğuz Bey tatilini yaptı biz yokken. Şimdi biraz daha bir şeyler yiyeceğim.
Gel bak.
Ondan sonra çıkacağız. Artık saatlerimiz bire geliyor herhalde.
Bana bak bakayım.
Osmaniye'ye doğru yola çıkacağız. Arkadaşlarımız yaylaya çağırmışlar. Belki oraya çıkarız direkt. Ya da artık Fatma annelere doğru gideriz, bilmiyorum.
Yapma.
Evet, artık evimize doğru gidiyoruz. Çok şükür. Saatlerimiz biri geçiyor. İnanılmaz başım ağrıyor. Üç gündür içmediğim kadar ağrı kesici içtim. Ee, şu burnumun direğinden şeye Oğuz bakıyor bana şimdi ne diyor bu diye. Çok hastaydım. Sen haberin yok. Kendimi eve atayım diye böyle bekledim. Bakayım şimdi eve gideyim. Artık geçmezse bir doktora gideceğim. İlaç milaç yazdıracağım. Yani son bir hafta nasıl geçti anlamadım. Ağrıdan, sızıdan böyle ilaçlarla geçti. Kocam bize mangal yapıyor. <laughs> Kirvesiyle beraber
Mangal yapamayıp tavaya döndürüş.
direkt otobandan çıktık, yaylaya geldik kirvemize, yayla evine. Daha Osmaniye'nin sıcağını görmedim. Şu anda yayladayız. Yemek yapacağız, yiyeceğiz, ineceğiz.
Şu neymiş?
Bu pul biber mi sumak mı ya?
Sumak.
Bizim yapamayışımız. <laughs>
Ya yaparım da işte ne istediğim.
Ne seviyorlar ben de bilmiyorum. Gelsinler bakarız. Zeytinyağı dedi, tuz dedi.
Yazı yazı yazı
Aşkım biz bugün bir uyuruz. Bir uyuruz, aklımız gider Mustafa Ali ile.
Uyuyoruz oğlum, işimiz var, uyuyor.
En son mu dedim. Kafam ağrıyor.
Kekik.
Kekik bu bence. Ama bir şey ovala birazcık bunu atarken iri. Nusret misin be? Ne <laughs> yaptın? Bütün elinde kaldı hepsi.
Şimdi geçer onlar.
Al birazdan.